Sayın Seçim Nurdoğdu Cengiz, emekli olduktan sonra Kur'an üzerinde yaptığınız araştırmalar aslında sizi tanıyanlar olarak bizim son derece ilgimizi çekti. Yaptığınız araştırmalar neticesinde çevrenizi, bizleri mümkün olduğu oranda aydınlatmaya çalıştınız. Aslında vermeye çalıştığınız şeyler direkt bilgilerdi. Yorum yapmamaya özen gösterdiniz her defasında. Ve Kur'an'a Bak adlı YouTube'daki bu kanalda sizin bu edinimlerinizi insanlarla paylaşmak için bir aradayız. Öncelikle teşekkür ediyoruz araştırmalarınız için. İlk sorumuz, sizi izleyecek olan, bu kanalı takip edecek olan kişilere söyleyecekleriniz, ilk söyleyecekleriniz nelerdir? Buyurun.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. Evet, size teşekkür ediyorum. Kur'an insanlar için bir öğüt, şifa, rehber bir kitaptır. Kur'an çok kolay anlaşılan bir kitaptır. Zaman zaman insanlar Kur'an'ın anlaşılmadığını addetseler de Kur'an çok iyi anlaşılan bir kitaptır ve Kur'an'ı anlamak lazım. Ayetler ile ayet dışına çıkmadan bunları açıklamak istiyorum. Bakara suremizin 121. ayeti buyururlar ki, bizim kendilerine kitap verdiğimiz kimseler o verdiğimiz kitabı manasıyla okurlar. İşte ona iman edenler bunlardır. Her kim de onu inkar ederse en büyük zarara uğrayanlar onlardır. Kamer suresinde en azından 4 ayet buyurur ki, andolsun Kur'an'ı öğüt için kolaylaştırdık. Fakat hani öğüt alan? Yine Nisa suresinden 82. ayet buyurur ki, onlar hala Kur'an'ı gereği gibi düşünüp anlamaya çalışmazlar mı? Eğer Kur'an Allah'tan başkası tarafından olsaydı, elbette içinde birçok çelişkiler bulurlardı.
Yine Ali İmran suresinden 187. ayet buyurur ki, Allah kendilerine kitap verilmiş olanların şöyle ahdini aldı. Muhakkak onu insanlara hakkıyla beyan edip anlatasınız ve onu gizlemeyesiniz derken onlar o kitabı arkalarına attılar. Onu az bir değere değiştiler. Bu ne kötü alışveriştir. Yine Kur'an'ımızın çok iyi anlaşılması, kitaplarımıza gerekli önemin verilmesi hususunda Cuma suresi 5. ayet buyurur ki, kendilerine kitap yükletildikten sonra onu taşımayan kimselerin durumu, ciltlerce kitap yükletilen eşeğin durumuna benzer. Allah'ın ayetlerini yalanlayan kavmin durumu ne çirkin. Allah zalimleri hidayete çıkartmaz. Yine Kur'an dışı bilgiler bizi hep dalalete götürmesinden dolayı Kur'an'a çok iyi sahip çıkmamız yönünden Hucurat suresi 16. ayet buyurur ki, de ki Allah'a dininizi mi öğretiyorsunuz? Halbuki Allah göklerdekini ve yerdekini bilir. Allah her şeyi bilendir. Buna benzer birçok ayetlerimiz bizi muhakkak ki Kur'an'la çok içli dışlı olmamızı emretmektedir. Kur'an dışı her bilgi bizi muhakkak ki sapıklığa götürecektir. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Biz teşekkür ediyoruz.